Şimdi sıradaki mekanda hani olmazsa olmazdı muzlu süt içmeye geldik. Selim Ustam kolay gelsin.
Sağ ol abicim, hoş geldin, merhaba.
Nasıl keyifler?
E, bu aralar çok iyiyiz.
Çok iyi maşallah. Şimdi seni fazla oyalamayacağım, bir sipariş vardı. Bize güzel bir muz, muzlu süt yapar mısın?
Hemen yapıyoruz kardeşim.
Heh, Selim Ustam. Burada muzlu sütün olmazsa olmazı böyle donmamış değil mi aslında? Tam böyle donmuş değil.
Yok, karlı.
Karlı bir buz.
Evet. Bazı arkadaşlar videolarda görüyor, diyor ki abi diyor bu yoğurt mu diyor.
Ee, yoğurt değil.
Ben de gırgırına melemen diyor. Bilmiyorlar ki süt olduğunu.
<laughs> Şimdi, şimdi ben bir yerde bir şöyle bir şey duydum. Keçi sütü diyor abi diyor. Var mı aslı bunun?
Yok.
Ya inek sütü.
Normal inek.
İnek sütü. Selim'in bir karakteri daha var. Ona isim bulacağız. İçinden bazen bir başka karakter çıkıyor. Kim çıkıyor?
Çocuk adam. Böyle bazen çok kibar. E, yolda görsem bu sese yüz T L para veririm abi.
<laughs> Şimdi süt geldi. İçerisine ne koyacağım? Bak.
Bu,
Olaya bak. Bak ben, bunu ben ilk defa gördüm.
bu bana ait.
Allah Allah. Selim'e özel bir muzlu süt içeceğiz. Dedim ya Adana'nın gizli lezzetleri. Her yerde yok bunlar. Bir bal mal koymadın.
Yok, bal koymuyoruz.
Ha.
Bir şey unuttuk, söylemiyorsun sen de.
<laughs> Olmazsa olmazı muzlu süt değil mi? Bu var ama. Heh. Koy kuzum koy. Ha. Ha. Mis gibi kokuyor ha Selim.
Vallahi bayağı bir güzel. Ben her gün beş altı bardak içiyorum.
Selim'in bir özelliği var. Bardakları
Kirli deyip duruyorlar. Bu kirli değil. Bu dolapta soğusun diye.
bardak. Heh.
Adana çok sıcak. Şöyle görebilirsiniz.
Ha, kirli değil yani.
Evet.
Evet oldu herhalde bu sütümüz. Şimdi bardağı aktarıyor. Oy kuzum. Heh. Koy kuzum koy. Vallahi. İçerisine koyduğunda çilek mi var bir de ne var? O öz sos.
Sos var. Tadına bakınca görürsünüz.
Tamam abim benim. Ellerine sağlık. Yavrusu da mı var? Kaç lira oldu böyle bardağı?
yirmi beş T L.
yirmi beş liraya bir buçuk bardak.
Evet.
Selim Ustam ellerine kollarına sağlık. Sen siparişini yetiştir.
Hemen gidiyorum.
İyi yolculuklar.
Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Teşekkür ederim.
Kardeşim benim. <laughs> Şimdi Selim siparişi yetiştirmeye gitti. Hmm. Yine rahat durmamış seninki. İçerisine değişik şeyler katmış. Bu çocuğu böyle siz küçükken beşik sallarken falan düşürmediniz değil mi? Abimiz Selim'in babası. Ellerine sağlık. Çok çok güzel olmuş. Dostlar Adana'da <laughs> ilginçlikler, böyle lezzetler bitmez. Bakın bizim muzlu sütü Selim rahat durmamış, oynamış. Çok da güzel olmuş. Bence içerisinde çilek var. Orada söylemedi.
Hmm. Bu serimizin birincisi. İkincisinde sizin de bildiğiniz gizli mekanlar, gizli lezzetler varsa yazın videonun altına. Oralara da gidelim. İkinci bölümde görüşmek üzere dostlar.